Hiç düşündünüz mü? Yani size verilen bir görevi hiç açıklama falan yapmadan gayet sakin bir şekilde "yapmamayı tercih ederim" diyerek reddettiğinizi. Peki ya bu tavrı bir hayat felsefesi haline getirmiş biriyle aynı ofiste çalışmak zorunda kalsaydınız ne olurdu? İşte bugün tam da böyle bir adamın, Katip Bartleby'nin o esrarengiz hikayesini derinlemesine inceliyoruz. Elimizde iki tane şahane kaynak var. Herman Melville'in o klasikleşmiş Kâtip Bartleby hikayesi ve bir de edebiyat devi Jorge Luis Borges'in bu metin için yazdığı muhteşem bir önsöz. Amacımız da aslında şu: Wall Street'in o sıkıcı duvarları arasında filizlenen bu sessiz isyan ne anlama geliyor ve yani 170 yıl sonra bile neden sanki geçen hafta bizim ofiste yaşanmış gibi hissettiriyor?
Kesinlikle. Çünkü bu hani sadece tuhaf bir karakterin hikayesi değil. Borges'in de altını çizdiği gibi bu metin Kafka'yı müjdeleyen bir absürtlük aslında. Modern insanın o korkunç yalnızlığı, bürokrasinin anlamsızlığı üzerine bir meditasyon gibi. Bizim görevimiz de işte bu sessizliğin arkasındaki o büyük çığlığı, o tercih etmeme felsefesinin kökenlerini birlikte deşifre etmek.
Harika. O zaman hemen başlayalım. Hikayemiz konfor alanından çıkmayı hiç sevmeyen, hani en kolay hayat en iyi hayattır ilkesiyle yaşayan yaşlı bir avukatın ağzından anlatılıyor.
Evet, kendi halinde hırslarından arınmış biri. İşi de Wall Street'te zenginlerin tahvilleri, ipotekleri gibi sıkıcı ama güvenli işlerle uğraşmak. Yani her şey son derece öngörülebilir.
Ve çalıştığı ofis de tam bu ruh halini yansıtıyor aslında. Bir tarafı böyle gökyüzünü görüyor ama diğer tarafı sadece bir metre ötedeki kasvetli, isli bir tuğla duvara bakıyor.
İşte o duvar. O duvar hikayenin en kilit metaforlarından biri olacak. Anlatıcının dediği gibi bu ölü duvar manzarası için dürbüne falan gerek yok çünkü zaten dibindeler. Modern ofis hayatının o sıkışmışlık hissini daha ilk sayfadan hissediyoruz.
Aynen. Ve bu sıkışmış ofiste avukatın bir şekilde idare ettiği iki de tuhaf katip var. Biri Hindi, öğleden sonra huysuzlaşan bir tip.
Hı hı.
Diğeri cımbız, o da sabahları sinirli. Yani hani hepimizin tanıdığı o öğleden sonra dokunulmaması gereken iş arkadaşları gibi.
Evet, avukat bu öngörülebilir kaosu bir şekilde dengelemiş kendi içinde. Ama işte bu düzenin tam ortasına bir gün Bartleby adında bir adam çıkageliyor. Metinde acınası ama saygıdeğer, devasaz ve naçar görünümlü diye tarif ediliyor.
Ve ilk başta bir makine gibi çalışmaya başlıyor. Gece gündüz mum ışığında adeta kıtlıktan çıkmış gibi belgelere saldırıyor. Herkes performansından çok memnun.
Tabii, tam bir rüya çalışan gibi başta.
Evet ama bu balayı dönemi çok kısa sürüyor, sadece 3 gün. Üçüncü gün avukat ondan yazdığı kısa bir metni diğerleriyle birlikte kontrol etmesini istiyor. Yani bir katip için en sıradan, en basit görev.
Hı, rutin bir iş.
Ama Bartleby yerinden bile kalkmadan son derece yumuşak ama bir o kadar da kararlı bir sesle o meşhur cümleyi kuruyor.
Yapmamayı tercih ederim.
Aynen öyle.
İşte bu an. Hikayenin kalbi burası. Avukat şoke oluyor. Önce yanlış duyduğunu sanıyor, sonra öfkeleniyor ama Bartleby'nin tavrında ne bir isyan var, ne bir küstahlık, ne de bir öfke.
Hiçbir şey yok. Sadece sakin bir tercih belirtiyor.
Evet ve bu sakin direniş bugün bize çok tanıdık geliyor. Biz buna sessiz istifa diyoruz. Tükenmişlik sendromu diyoruz. Melville 1850'lerde bunun felsefi bir portresini çizmiş aslında. Bartleby işini sevmediği için değil, sistemin dayattığı anlamsız bir görevi tercih etmediği için kendini geri çekiyor.
Ve bu tavrını sürdürüyor. Yani sadece o anlık bir şey değil. Kopya kontrol etmeyi, ayak işlerini, hatta kendisi hakkında en basit sorulara cevap vermeyi bile hep aynı cümleyle reddediyor.
Ve bir süre sonra yazı yazmayı da tamamen bırakıyor.
Evet, ofisin ortasında bir hayalet gibi sadece sadece var olmayı tercih ediyor. Borges'in bu noktadaki karşılaştırması gerçekten dahice. Melville'in diğer büyük eseri Moby Dick'i düşünelim. Oradaki Kaptan Ahab'ın da bir saplantısı vardı. Beyaz balinayı avlamak.
Hı. Ama Ahab'ın saplantısı dışa dönük ve yıkıcıydı. Okyanuslara aşıyor, gemileri batırıyordu. Bartleby'nin saplantısı ise tamamen içe dönük ve kendini yok edici.
Yani modern insanın trajedisi de bu galiba. Büyük isyanlarımız artık okyanuslarda değil, ofislerimizin dört duvarı arasında yaşanıyor.
Tam olarak bu, kendi içimizde.
Peki bu durum ofistekileri nasıl etkiliyor? Çünkü normalde Bartleby'nin bu tavrının herkesi çileden çıkarması lazım.
İşte işin tuhaf yanı da bu. Bartleby'nin sakinliği o kadar mutlak ki kimse ne yapacağını bilemiyor. Öfkelenseler karşılık vermiyor, mantık yürütseler dinlemiyor.
Bir duvar gibi yani.
Evet, tam bir duvar. Borges'in dediği gibi Bartleby etrafındakileri bu anlamsız inadının suç ortağı yapıyor. Avukat ve diğer katipler tuhaf bir edilgenlikle onun bu kararını kabullenmek zorunda kalıyorlar.
Sistem çaresiz kalıyor.
Tamamen. Bu durum Kafka'nın o meşhur absürt bürokrasi hikayelerinin yarım asır önceki habercisi gibi. Oynamayı reddeden tek bir birey karşısında bütün sistem çöküyor.
Hikayedeki en büyük kırılma anlarından biri de avukatın bir pazar sabahı tesadüfen ofise uğramasıyla yaşanıyor. Kapının içeriden kilitli olduğunu fark ediyor.
<laughs> Ve kapıyı kim açıyor dersiniz?
Bartleby, üzerinde eski püskü bir sabahlıkla ve patronuna sanki ev sahibiymiş gibi birkaç tur atıp gelmesini rica ediyor çünkü o sırada meşgul.
Bu sahne inanılır gibi değil gerçekten.
Kendi ofisine giremeyen bir patron, avukat şaşkınlıkla dediğini yapıyor, geri döndüğünde ise Bartleby gitmiş oluyor. Ve işte o an o acı gerçeği fark ediyor.
Bartleby'nin ofiste yaşadığını anlıyor, aynen. Eşyalarına bakıyor, eski bir kanete minderi, bir battaniye, teneke bir leğen ve masasının çekmecesinde sadece zencefilli çörek kırıntıları var. Başka hiçbir şeyi yok. Avukatın o anki hissi çok dokunaklı, kendi kendine "Aman tanrım dedim, bu gördüğüm ne sefil bir yalnızlık, bu nasıl bir kimsesizliktir" diyor.
Evet, ve Wall Street'in pazar günlerini tarif ediyor, o finans merkezinin Petra gibi bomboş olduğunu söylüyor. Yani antik, terk edilmiş bir çöl şehri gibi.
Ve Bartleby, modern dünyanın kalbinde, en kalabalık şehirlerden birinde bu mutlak yalnızlığın tam ortasında yaşıyor.
Bu keşif avukatın Bartleby'ye karşı hislerini tamamen değiştiriyor. Önce derin bir merhamet duyuyor, bir tür kardeşlik hissi ama sonra bu durumun onulmaz, çaresiz bir vaka olduğunu anladığında merhameti tiksintiye varan bir korkuya dönüşüyor.
Çünkü ruhuna ulaşamayacağını anlıyor, değil mi?
Kesinlikle. Metindeki o müthiş cümleyi kuruyor. Vücuduna merhem bulabilirdim ama ona acı veren bedeni değildi, acı çeken onun ruhuydu. Ruhuna ise ben ulaşamıyordum. Çok güçlü bir tespit bu. Yani Bartleby'nin sorunu çözülebilir bir problem değil, varoluşsal bir durum. Bu noktadan sonra da avukat ondan kurtulmak için her yolu deniyor.
Evet, mantık yürütmeye çalışıyor, işten kovduğunu söylüyor, gitmesi için fazladan para teklif ediyor. Ama Bartleby hiçbirini kabul etmiyor, gitmeyi tercih etmiyor.
Ve avukatın çaresizliği öyle bir noktaya geliyor ki,
İnanılmaz bir karar veriyor.
evet, bu gerçekten absürtlüğün zirvesi. Bartleby'den kurtulamayınca çözümü tüm ofisi taşımakta buluyor.
Düşünsenize, bir çalışanıyla başa çıkamayan bir patronun kendi iş yerinden kaçması. Bu Bartleby'nin pasif direnişinin sistemi nasıl çökerttiğinin en komik ama aynı zamanda en trajik kanıtı. Aynen öyle. Eşyalar taşınırken Bartleby paravanının arkasında sakince dikilmeye devam ediyor. Avukat onu orada bırakıp gidiyor.
Bartleby sisteme saldırmıyor, kavga etmiyor, bağırmıyor, sadece kurallara göre oynamayı reddediyor. Ve bu tavır kurallara dayalı sistemi tamamen işlevsiz kılıyor.
Ama sorun peşini bırakmıyor tabii. Yeni kiracılar ve bina sahibi gitmeyi reddeden Bartleby yüzünden avukatın kapısına dayanıyor.
Sorun onu buluyor yine.
Ve Bartleby artık sadece bir ofis sorunu değil, tüm binayı dehşete salan bir varlığa dönüşmüş durumda.
Bu baskı sonucunda da kaçınılmaz son yaşanıyor. Bartleby serserilik suçlamasıyla tutuklanarak dönemin meşhur hapishanesi olan Tombs, yani mezarlara gönderiliyor.
İsmi bile manidar.
Kesinlikle.
Avukat vicdan azabıyla onu ziyarete gidiyor ve onu hapishanenin en sakin avlusunda yine yüzü yüksek, kör bir duvara dönük, tek başına dikilirken buluyor. Tıpkı ofisteki tuğla duvar gibi.
Ve Bartleby son tercihini de burada kullanıyor. Hapishanede yemek yemeyi reddediyor.
Hı hı.
Avukat onu son gördüğünde bir avluda yine yüzü o duvara dönük, dizlerini karnına çekmiş, cenin pozisyonunda yatarken buluyor. Ölmüştür. Gözleri açıktır.
Hikaye burada bitebilirdi ve yine de çok güçlü olurdu. Ama Melville bize sonda bir söylenti, bir ipucu daha veriyor. Bu söylenti belki de tüm hikayenin anahtarı.
Evet, avukat Bartleby'nin daha önce Washington'daki Sahipsiz Mektuplar Dairesi'nde çalıştığını duyduğunu söylüyor.
Peki bu daire tam olarak ne iş yapıyor?
Burası, adrese ulaşamayan, sahiplerine asla varmayacak olan mektupların toplandığı ve belli bir süre sonra yakılarak imha edildiği yer.
Yani Bartleby'nin işi, hayatı boyunca ulaşmayan umutları, ölü insanlara gönderilen paraları, gecikmiş iyi haberleri, asla yerine varmayacak af dileklerini, kaybolan aşkları tasnif etmekmiş.
Sürekli olarak insanlığın boşa giden çabalarına, kopan bağlantılarına tanıklık etmiş.
Bu bilgi Bartleby'nin o derin umutsuzluğuna bir köken sunuyor gibi. Ama bir yandan da sormadan edemiyorum. Bu bir mazeret mi yoksa sadece bir açıklama mı? Yani hepimiz işimizde anlamsız şeylerle karşılaşıyoruz. Bartleby'nin tepkisi yüce bir isyan mı yoksa patolojik bir çöküş mü? Borges onu kahramanlaştırıyor gibi ama ben o kadar emin olamadım.
Bu harika bir soru. Ve bence hikayenin dehası da tam burada yatıyor. Melville bize net bir cevap vermiyor. Sahipsiz Mektuplar Dairesi onun ruhsal çöküşü için çok güçlü bir sembolik neden sunuyor, evet.
Hı hı.
Böyle bir deneyimin bir insanı varoluşsal bir umutsuzluğa sürüklemesi çok olası. Ama öte yandan bu sadece avukatın duyduğu bir söylenti.
Doğru. Kesin bir bilgi değil. Kesin değil. Belki de avukat anlamlandıramadığı bu trajediyi rasyonel bir nedene bağlamak, kendi vicdanını rahatlatmak için bu söylentiye tutunuyordur. Bartleby'nin gizemi aslında bizim ona yüklediğimiz anlamlarda yatıyor.
Yani belki de Bartleby sadece bozulmuş bir insandı ve biz ona felsefi anlamlar yüklemeye çalışıyoruz. Ya da belki de o, hepimizin içindeki o artık yeter deme potansiyelinin vücut bulmuş haliydi. Gerçekten de üzerine düşündükçe katmanları artan bir karakter.
Kesinlikle. Avukatın son sözleri de bu belirsizliği ve trajedinin evrenselliğini vurguluyor zaten. Sadece vah Bartleby demiyor, ardından ekliyor, vah insanlık. Çünkü Bartleby'nin hikayesi tek bir adamın değil, modernitenin baskısı altında ruhu ezilen, iletişimi koparan ve giderek yalnızlaşan insanın hikayesidir. Zirte, Melville'in bu esrarengiz karakteri üzerinden modern dünyanın dayattığı anlamsız kuralları sessizce reddetmenin ne anlama geldiğini, Bürokrasinin insan ruhunu nasıl yavaş yavaş tükettiğini ve en kalabalık şehirlerin ortasında bile insanın ne denli korkunç bir yalnızlık yaşayabileceğinin izini sürdük.
Bartleby 1850'lerde yazılmış bir karakter ama onun bu pasif direnişi günümüz iş dünyasının tükenmişlik, sessiz istifa, anlam arayışı gibi kavramlarıyla inanılmaz derecede örtüşüyor. Bu da bizi son bir soruya getiriyor aslında. Bartleby'nin tavrı bir çözüm mü? Sadece kurallara uymayı tercih etmemek, bireyi sistemin tamamen dışına itip yok olmaya mı mahkum eder, yoksa bu anlamı yeniden bulmak için atılması gereken radikal bir ilk adım mıdır?
Evet. Ve belki de dinleyiciler için de şu soruyu bırakabiliriz. Kendi hayatınızda sonuçları ne olursa olsun yapmamayı tercih edeceğiniz o ilk şey ne olurdu?